Evet, bugünkü konumuzda Avrupalıların Amerika kıtasına gelmeleri hususunda konuşacağız. Malumunuz Avrupalılar bu kıtaya geldikleri zaman boş bir kıta değildi. Burada halihazırda yaşayan yerliler vardı. Günümüzde bu yerlilerden çok fazla kalmasa da bunlar zamanında burada çok önemli medeniyetler kurmuş insanlardı. Kuzey Amerika'ya geçen ilk insanların bundan 50 bin ila 17 bin yıl önce Bering Boğazı'nın geçmeye imkan verdiği zaman diliminde bu kıtaya geçtikleri düşünülür. Yani Sibirya, Alaska hattı üzerinden Kuzey Amerika'ya geçiş yaptıkları, buradan Güney Amerika'da yayıldıkları düşünülmektedir. Bu günümüzde dediğimiz bölge tamamen buzullarla kaplanıp geçişe imkan vermeyecek bir hale geldiği zaman da bu geçişlerin artık kapandığı ve bu kıtayla da zaman içinde irtibatın koptuğu, var olan geçen insanların da burada artık bu büyük kıtada çoğalıp geliştikleri düşünülmekte. 10.000 yıl önce iklim tekrar normalleşme sürecine girince özellikle bugün Kanada olarak adlandırdığımız bölge ve Amerika'nın kuzey bölgeleri tekrar yaşam şartları olarak insanların barınmasına, geçinmesine, yaşamasına imkan verecek hale gelmekte. Ve bu da bu kıtada nüfusun hızla artmasını sağlayan etkenlerden birisi. Yani yerliler kendileri için uygun yaşam alanları bulunca bu bölgede çoğalıyorlar. Ama gördüğümüz kadarıyla Güney Amerika'ya muhtemelen ki o soğuk iklimden kaçış aşamasında bayağı bir insan gidiyor ve orada yerleşim birimleri kuruyorlar. Çünkü genel olarak baktığımız zaman Güney Amerika'da, Orta Amerika'da, hatta Meksika'da oradaki yerlilerin medeniyetine baktığımız zaman müthiş medeniyetler kurdukları görülmekte. Ama Kuzey Amerika'da o denli bir medeniyet yok. Zira iklim ancak yaşamaya müsaade edecek şartlara geliyor. Ve buradaki insanlar da daha çok avcılıkla, balıkçılıkla, işte doğal hayatla iç içe bir hayata daha çok yerleşmeden ziyade öyle bir hayata geçiş yapıyorlar. Günümüzden 2300-1800 yıl öncesi, yani milattan sonra 500'e kadar burada yaşam inanılmaz bir şekilde gelişiyor. Daha sonraki aşamada işte yavaş yavaş Avrupalıların asıl maksat doğuya gitmek. Doğuda da Hindistan, yani baharat yollarının tamamen ellerine geçmesini sağlamak maksadıyla, zenginliğin, doğunun zenginliğinin batıya aktarılması maksadıyla hayaller kuran Avrupalıların seyahatlerine geldikleri zaman bu kıtanın bir kıta olduğu hususunda herhangi bir düşünceleri yok. Yani bu kadar büyük olabileceği, bu kadar gelişmiş olabileceği, içinde binlerce farklı kabilenin olabileceği, insanların olabileceği konusunda bir düşünceleri yok. O ilk gelenlerin, ilk Avrupalıların düşüncesi bir şekilde Hindistan'a nasıl gideriz? Hindistan'ın zenginlikleri nasıl Batıya getiririz ve zengin oluruz düşüncesi var. Yani devletler de bu kraliyetler de bu amaçla zaten bu kaşiflere izin veriyorlar. Gezilerine sponsor oluyorlar. Amerika kıtası Avrupa ile karşılaştırıldığı zaman o zaman diliminde, yani 1500'lerden 1600'lerden bahsediyoruz. Avrupa'nın daha reformları, rönesansları gerçekleştiremediği, yaşam standartlarının iyi olmadığı zaman diliminden bahsediyoruz. O dönem zarfında Amerika gerçekten yaşanılabilecek bir kıta. Özellikle Kanada ve Amerika gibi Kuzey kutbuna daha yakın, iklimin yaşam için gayet güzel olduğu bölgelerde ormanlar, ırmaklar, göller, insanların, özellikle yerlilerin çok muazzam güzel bir hayat yaşamasına imkan vermiş. Çevre kirliliği yok Avrupa gibi. Kalabalık bir nüfus yoğunluğu yok. Yerliler doğaya karşı inanılmaz barışçıl, zarar verme düşünceleri yok. Hayvanla avlamalarından tutun da balıkçılığa kadar kendilerine doğada yetecek kadar erzak bulabiliyorlar. Geçim sıkıntısı şeyleri yok. Vücut yapılı olarak gayet gelişmiş bir ırktan bahsediyoruz. Bu insanlar burada hayatlarına devam ederken yavaş yavaş Batılılarla tanışmaya başlıyorlar. Bu işin dediğimiz gibi ilk öncüsü aslında, yani bilinir, buraları bilinir kılanı Christopher Colomb. İlk önceleri Portekiz adına çalışıyor. Daha sonraları da İspanya adına buraya geliyor. Ferdinand ve Isabella ile görüşüyor. Kral ve kraliçe ile. Bir şekilde onları ikna ederek seyahatine başlıyor. Bu kıtaya geliyor. Ama bu kıtaya geldiği zaman dediğimiz gibi ilk önce Hindistan'a gitme hayali olduğu için, Hindistan'ın zenginliklerini batıya getirme hayali olduğu için ne olduğunu çok farkında değil. İlk önce Bahama'ya geliyor. Yani 1492 Ağustos'unda yola çıkıyor ve Ekim ayında Bahamalara geliyor. Yani düşünün, 2-3 aylık bir zaman diliminden bahsediyoruz. Okyanusa, denize açılıyorsunuz. Günlerce, haftalarca, aylarca ilerliyorsunuz. Sonuçta ne yapıp edip Hindistan'a ulaşıp ulaşamayacağınız konusunda herhangi bir fikriniz yok. Ama karşınıza bir kıta çıkıyor. Kıta olduğunu da bilmiyorsunuz. Bahamalar geliyor ve buradaki insanlarla tanışıyor. Çok fazla üzerinde durmuyor. Yani Hindistan'a giderken karşılaştığı bir yer hükmünde. O yüzden aslında bu ilk keşifleri başlatan Columbus olmasına rağmen, Christopher Columbus olmasına rağmen bunu gerçek manada farkına varamıyor.
Daha sonra İngilizlerden John Cabot ve Sebastian Cabot, baba oğul. Bunlar İngiltere'den Bristol limanından hareket ederek 1497'de Kanada'nın Labrador kıyılarına ulaşıyorlar. Bugün bu Newfoundland dediğimiz bölgeye geliyorlar. Ve İngilizler burada yavaş yavaş yaşama başlıyorlar. Özellikle balıkçılık yaparak geçinmeye başlıyorlar. Yani İngiliz gemileri gelip burada sezonluk avlanıp tekrar geri gitme şeklinde, İngiltere geri dönme şeklinde bir yaşam mevcut. John Cabot Hudson Bay Körfezi'nden St. Lawrence ırmağına giriş yapıyor. Ve bu ırmak o kadar büyük ki Amerika kıtasının içlerine doğru Virginia'ya kadar ilerliyorlar. Etrafı bakıyorlar. Onlarda da maksat doğuya nasıl gidilir? Ama yeni bir kıta, gelişmiş bir kıta. Sonra tekrar İngiltere'ye gidiyorlar. Sonra Sebastian Cabot tekrar bu kıtaya seferler düzenliyor. Git gel yapıyor. Her geldiğinde başka yerleri keşfediyor. Bugün Florida olarak adlandırdığımız yere ilk defa gelen Sebastian Cabot oluyor. 1526'da Sebastian İspanya'nın emrine girip bir gezi yapıyor ve Güney Amerika'ya kadar da ulaşıyor. Yani İngiltere, yani sponsor olarak kimi bulabiliyorsanız onun neticesinde ilerlemeye devam ediyorsunuz. İşte Columbus ve Cabot bu kadar gelişmiş seferler yapmasına rağmen bu kıtaya bir kıta gözüyle bakan kişiler olmadıkları için o noktada kaybediyorlar. Bu kıtaya kıta olarak bakan, artık yani doğuya giden bir yol olarak değil de önümüzde bulunan bir kıta, bir anakara olarak bakan ve o manada gören kişi Amerika Vespucci. Bu sebeple de zaten bu kıtaya Amerika kıtası olarak adlandırılıyor. Bir diğer önemli kaşif de Gaspar Cortereal. Bu Portekizli. Bu da John Cabot'un yolunu takip ederek Kuzey Amerika'ya 50'den fazla yerliyi kaçırıp geri götürecek bir keşif düzenliyor. Yani buralara geliyor, yerlilerle tanışıyor. Sonra buranın da yaşanılan bir yer olduğunu ispat maksadıyla yanında 50 tane yerliyi alıp Avrupa'ya dönüyor. Tabii bu yerliler köle olarak satılıyorlar. 1517 yılına kadar devam eden keşifler sonucunda İngilizler, İspanyollar, Portekizler, Fransızlar Newfoundland taraflarında, Kanada'nın bu üst taraflarında tamamen balıkçılığı artık her sezon git gel bir mecraya dönüştürüyorlar. Ki 1517'de 57 tane gemi sırf balıkçılık için bu kıtaya geliyor.
1523'te Fransız Giovanni Verrazzano 4 gemiyle Amerika'ya doğru yola çıkıyor. Bu gemilerden 3'ü seyahat esnasında fırtınaya yakalanıp batıyor ama Verrazzano vazgeçmiyor. Yoluna devam ediyor. Kuzey Carolina'ya kadar ulaşıyor. Gemiyi yanaştıracak uygun bir liman arama maksadıyla bu bölgede git gel yapıyorlar. Ama gemiyi yanaştırabilecek sağlıklı bir liman bulamıyor. Kayıkla kendileri karaya çıkıyor. O arada yerlilerle karşılaşıyor. Tabii kayığın bile hareket edemeyeceği bir kayalık alana denk geldiği için o ara denize girmek zorunda kalıyor. Ve üstü başı ıslanarak o şekilde sahile çıkıyor. Sahildeki yerliler bunu aldığı gibi hemen tepevari bir yere çıkarıyorlar. Üstünü soyuyorlar, büyük bir ateş yakıyorlar. Gemiden izleyen tayfa Verrazzano'nun pişirilerek yerliler tarafından yeneceğine inanıyor. Halbuki yerliler o ateşi onun ısınması için, çamaşırlarını kurutması için yakıyorlar. Yani Batılıların yerlilere bakış açısını da burada görebiliriz. Yani bunlar yamyam bizi yiyecek mantığıyla yaklaşıyorlar meseleye. Güvenli bir alan bulamıyorlar geminin yanaştırılabileceği ve bundan dolayı kuzeye doğru yol almaya devam ediyorlar. New York tarafına gidiyor Verrazzano'nun gemisi ve orada Rhode Island'da, New York'ta doğal bir limana girip orada karaya çıkıyor. Orada 15 gün kalıyor. Gördüğü yerler arasında, yani bunlar kaşif, Avrupa'da değişik yerlere gidenler, gördüğü yerler arasında dünyanın en güzel yerleri olarak tarif ediyor bu kıtayı. Gördüğü yerlere. Yerlilerle de iyi ilişkiler tesis ediyorlar ama işte ana kıtadan, buradan Amerika'dan ayrılıp tekrar Avrupa'ya dönecekleri vakit yanlarında bunlar çocukları kaçırıyorlar. Belli bir yaşa gelmiş çocukları kaçırıyorlar. Hem geri döndüklerinde Avrupa'da kraliyete takdim edip bakın böyle insanlar orada yaşıyor diye göstermek, hem dillerini öğretip arada bir sonraki sefer için aracılık yapmalarını sağlayacak şekilde yetiştirmek için. Çünkü dil bariyeri var. Yani buraya geldikleri zaman yerlilerle nasıl anlaşabileceği hususlarında zorluklar var. Daha sonra yolculuğuna devam ediyor. Newfoundland taraflarına doğru ilerliyor. Buradaki yerliler artık gelip giden Avrupalılardan eza cefa gördükleri için gördükleri her Avrupalıya iyi niyetle davranmıyorlar. O yüzden burada çok bir misafirperverlik görmüyor Florida tarafında gördüğü kadar. Buradaki yerliler onlara tepkili. Herhangi bir ticari anlaşmaya ya da ticari bir ilişkiye girmek istemiyorlar. Yerliler sadece beyazların elinde gördükleri silahlara ilgi duyuyorlar. Eğer silah satışı gerçekleşirse ona evet diyorlar. Diğer türlü herhangi bir <clears throat> ticari ilişkiye izin vermiyorlar.
1534'te bir diğer Fransız Jacques Cartier St. Lawrence nehrini kullanarak kıtanın içinde ilerliyor. Gaspe Körfezi'nde dolaşıyor ve buradaki yerliler ile iyi ilişkiler kuruyor. Hatta iki yerli ona katılıyor ve bu bölgeyi tamamen ona dolaştırıyorlar. Cartier günümüzde Montreal olarak bilinen yere geliyor. Burada 1000 kişilik bir köy var. Tamamen koruma altında, etrafı çevrilmiş. Montreal'de bu köy bir dağ eteğine kurulmuş. İşte oradaki dağ Mont Royal adı veriliyor. Bu zamanla Montreal ismini alıyor. Daha sonra Avrupalıların git gel dönemi ilerledikçe burada bir yerleşim birimi kuruluyor ve bugün Montreal olarak adlandırıldığımız şehrin ana yapısı ortaya çıkmış oluyor o zamandan itibaren. Cartier aynı zamanda Kanada'ya Kanada ismini ilk defa veren, kullanan kişi olarak tanıyoruz. Tabii Kanada'ya isim olarak verirken bugünkü bildiğimiz Kanada misali değil. Sadece o geldiği St. Lawrence nehrinin imkan verdiği, gördüğü iç bölgelere, o bölgeye Kanada ismini veriyor. 1512'de Juan Ponce de Leon bugünkü Florida'ya tekrar gidiyor. Easter Sunday olarak adlandırılan, Hristiyanlar için kutsal olan Easter Sunday olarak adlandırılan bir günde geldiği için bu kelimenin İspanyolcası olarak Pasco Florida isminden dolayı bu bölgeye Florida ismini veriyor. Leon sonra bugünkü Carolina bölgesine geliyor ama daha sonra İngilizler bu bölgeyi İspanyollardan alıyorlar. İspanyollar bölgedeki yerliler ile iyi ilişkiler kuruyor ve güvenlerini kazanıyorlar ilk zamanlarda. Dediğim gibi ilk geldikleri zaman, ilk ayak bastıkları zaman yerlilerle muazzam bir şekilde iyi ilişkiler kuruluyor. Ama ne zaman ki ayrılacaklar, kaçırmalar, kölelik maksadıyla olsun ya da bir şekilde dil bariyerini ortadan kaldırmak için yanlarına götürdükleri insanlar dolayısıyla olsun, orada kırılma noktaları yaşanıyor. Yani mesela geminin kalkacağı gün yerlileri gemiyi gezdirme vaadinde bulunuyor bu kişi. İnsanlar geliyorlar, yerliler geliyorlar gemiye. Her tarafını gezdirme bahanesiyle gemiye çıkanlar herkesi esir ediyorlar. Ve bu insanları geminin mahzen kısmında, alt kısmında kapatıp tekrar Avrupa'ya doğru yolculuğa çıkıyorlar. Yani buralarda maksat altın bulmak, gümüş bulmak. Onu bulamadığı zaman neye yöneliyor? İnsan kaynaklarına yöneliyor. Böyle bir durum. Tabii yerliler seyahat boyunca yemek yemeyi kabul etmiyorlar. Yemek yemeyeceğiz. Ya bizi serbest bırakın ya da yemek yemiyoruz diyorlar. Esareti kabul etmiyorlar. Ve hepsi açlıktan ölüyorlar.
Bir müddet sonra aynı bu bölgeye, bu yerlilerin kaçırıldığı bölgeye gelen başka bir keşif gemisi, tabi olan bitenden hiçbir haberi yok. Tekrar karaya çıkıyor. Tabi yerliler tepkili, sevdikleri kaçırılmış Avrupalılar tarafından. Bu karaya çıkan yerlilerin hepsini öldürüyorlar. Yani bir Avrupalı grubun yaptığı başka bir Avrupalı gruba ceza olarak kesilmiş oluyor.